Köylümüz sağlıklı, temiz suya Muhittin Böcek Başkanımızın sayesinde kavuştu.
Muhittin Bey'den önceki belediye başkanları zamanında da çok çok uğraştım. Bizzat kendim uğraştım.
Borularımız çok kireçliydi, içi küflüydü. Köylü çok şikayet ediyordu, yosun geliyordu.
Bu konuyla ilgili hiçbir belediyeden biz destek almadık.
Hiçbir belediye ilgilenmedi.
Manavgat'ın Bucakşeyhler Mahallesi'ndeki üç bin yedi yüz metrelik içme suyu borusu yenileme çalışmaları bitti. Kullanım ömrünü tamamlamış olan mevcut içme suyu isale hattının komple yenilendiği projeyle Bucakşeyhler Mahallesi'ndeki her aboneye kaynağından kaliteli ve kesintisiz içme suyu ulaşımı sağlanmış oldu.
Öncesinde sularımız sağlıklı değildi. Borular artık ömrü bitmiş.
Muhittin Bey'in rızası olmasa gidin Bucakşılar Köyü'nün suyunu yapın demesi yapılır mıydı? Büyükşehir Belediyesi Bucakşılar Köyü'ne suyu getirdi. Kendilerine en küçüğünden en büyüğüne kadar çalışan herkese teşekkür ediyoruz.
Köylümüz sağlıklı bir su içiyor. Suyun da farkına vardılar. Önceki su gitmiş, yeni bir su gelmiş. Bu suda emeği geçen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel, çok temiz bir suya kavuştuk.
Burada e, yıllar öncesinden açılmış olan içme suyu sondajımızın enerji nakil hattı ve isale hattı yapıldı. Ayrıyeten de depomuzun bakım ve temizlik işlemleri yapıldıktan sonra köyümüze kesintisiz ve daha sağlıklı bir içme suyuna kavuşmuş oldu.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.